Merhaba hanımlar, Döndü'nün İğne Oyaları kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu güzel düz yazmaya çok güzel bir model hazırladım. Bugünkü modelim yepyeni tembel gelin oyası hanımlar. Numarası olan iplerimi veriyorum. Pudra rengim dört yüz kırk numara altın başak, mavi rengim numarası yok leylak. Pembe rengim üç yüz otuz sekiz numara, hardal sarısı kırk bir numara. Modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup zil aktif hale getirirseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olup izleyebilirsiniz. Videolarımı beğenip bana destek vermek istiyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Modelime başlıyorum hanımlar. İpimi zürafama ekledim hanımlar. Şimdi zürafa yapıyorum. Başlangıçta üç tane zürafa yapıyorum. iki, üç. Üçüncü zürafamı diğerlerinden bir tık büyük yapıyorum. Zürafamın içerisinden ipimi başa alarak düğüm atıyorum. Zürafanın içerisine batarak pırpır yapıyorum. İkinci pırpırımı yapıyorum. Pırpırı fazla büyük yapmayalım hanımlar. Üçüncü pırpırı yapıyorum. Buraya üç tane pırpır yaptım. Baştaki pırpıra ipimi alarak düğüm atıyorum. Pırpırlara batarak zürafa yapıyorum. iki adet zürafa yapıyorum. Baştaki zürafaya ipimi alarak düğüm atıyorum. Bir tane zürafam kaldı. Zürafanın içerisine batarak bir tane zürafa yaptım. Aynı zürafanın içerisine batarak düğüm atıyorum. Ortalayıp sıkı bir düğüm attım.
Aynı zürafanın içine batarak ipimi indiriyorum. Buraya bir tane pırpır yaptım. Bir alttaki gözemeye batıyorum. Yapmış olduğum pırpırın içerisine batıyorum. Yuvanın içine batarak düz bir şekilde ipimi indiriyorum. Buraya küçük bir badem yaptım. Kenara doğru elimle çekiyorum. Yuvanın içerisine batarak pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine batarak düğüm atıyorum. Yuvanın içine batarak sinek kanadı yapıyorum. Birinci sinek kanadını yaptım. Yuvanın içerisine batarak ikinci sinek kanadını yapıyorum. Yuvanın içerisine batarak üçüncü sinek kanadını yapıyorum. Buraya üç tane sinek kanadı yaptım. Ara yoluna boş zürafalar yapıyorum.
Sayalım. iki, dört, altı tane zürafa yaptım. Şimdiki yapmış olduğum zürafayı bir tık büyük yapıyorum. Zürafanın içerisinden ipimi geriye alarak düğüm atıyorum. Tekrardan baştaki yapmış olduğum işlemi tekrardan yapıyorum hanımlar. Bu model çok güzel bir model hanımlar. Sizlerin de yapmasını isterim, tavsiye ederim yapmanızı. Bademini yaptım. Aynı zürafanın içine tekrardan batıyorum. İpimi yuvanın içine kadar indiriyorum. Tepeye bir tane küçük pırpır yaptım. Gözlemelere batarak ipimi indiriyorum. Pırpırın içerisine batıyorum. Yuvanın içine batarak ipimi düz bir şekilde indiriyorum. Bu küçük bademi kenara doğru elimle çekiyorum. Yuvanın içerisine sinek kanatları yapıyorum.
Sinek kanatlarını yaptım hanımlar. Birinci sırasını bu şekilde böyle yapayım, döneyim. Birinci sırasını yaptım hanımlar. Renkli ipimi aldım. Baştaki sinek kanadına düğüm atıyorum. Sinek kanadının içerisine batarak pırpır yapıyorum. İkinci sinek kanadına batıyorum. Zürafa yapıyorum. Bir sonrakine batıyorum. İki tane zürafa yaptım. Baştaki zürafaya ipimi alarak düğüm atıyorum. Aynı zürafanın içine batarak kenara kenar pırpırı yapıyorum. Zürafaya batarak buraya bir tane zürafa yapıyorum. Zürafanın içerisinden ipimi başa alarak düğüm atıyorum. Aynı zürafanın içine batarak pırpır yapıyorum. Zürafanın içerisine batarak tekrardan pırpır yapıyorum. İğnemle pırpırlarımı düzeltiyorum. Aynı zürafanın içerisine batarak bir tane daha pırpır yapıyorum. Bu tepeye üç tane pırpır yapıyorum. Alttaki gözlemeye batarak pırpır yapıyorum. İpimi indirerek pırpırımı da hazırlıyorum. En sonuncu batacağım yer hanımlar, sinek kanadının içerisine batıyorum. Pırpırımı da yapmış oluyorum.
İpimi burada kesiyorum. Uzatmış olduğum ipimi de kökünden alıyorum. Buraya bir tanesini hazırladım hanımlar. Bir tane de daha yapayım sizlerle. Bir tane de mavi rengimle hazırlayayım. Baştaki sinek kanadına bir düğüm atıyorum. İçerisine batarak pırpır yapıyorum. Bu ipimi de uzattım. Zürafaların içerisine gelecek hanımlar. İkinci sinek kanadına batarak zürafa yapıyorum. Üçüncü sinek kanadına batarak zürafa yapıyorum. Buraya iki tane zürafa hazırlıyorum. Baştaki zürafaya ipimi alarak düğüm atıyorum. Aynı zürafanın içerisine batarak kenara kenar pırpırı yapıyorum. Zürafaya batarak buraya bir tane zürafa yapıyorum. Zürafanın içinden ipimi geriye alarak düğüm atıyorum. Tam düğüme kadar getirdim. Zürafanın içerisine batarak buraya üç tane pırpır yapıyorum. Bir alttaki gözemeye batarak ipimi indiriyorum. İnişte de pırpırımı yapıyorum. Şimdi sondaki sinek kanadının içerisine batıyorum. Batarak buraya pırpır hazırlıyorum. Burada ipimi kesiyorum hanımlar. Diğer uzatmış olduğum ipimi de kökünden alıyorum.
Bir tane kaldı. Onu da kamera arkası yapayım, döneyim hanımlar. Modelimi tamamladım, döndüm hanımlar. Son hali böyle olacak. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenir yaparsınız bu modelden hanımlar. Keyifle yaptığım bir model. Düz hardal sarısı yazmaya. Sizler bunu çiçekli yazmalara, desenli yazmalara yapabilirsiniz hanımlar. Çok güzel bir model. Modelimin arka yüzünden göstereyim soldan sağa gelenler için. Bir de yazmamın üzerinde tutayım. Yazmam düz yazma olduğu için açmıyorum hanımlar. Bu modelim tembel gelin oyası. Bu sıklıkta bu modeli ben yapıyor olsaydım altı yüz altı yüz elli T L'lerde başlardım. Malzemesi karşı tarafa ait bu sıklıkta. Dolu dolu bir model hanımlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.